Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde araç yakma girişimi, şahıs gözaltına alındı. Türkiye Büyük Millet Meclisi TBMM önünde akıl almaz bir olay yaşandı. Mersin'den geldiği öğrenilen bir şahıs aracını meclis önünde ateşe verdi. Olay yerine hızla sevk edilen ekipler yangını büyümeden söndürürken şahıs gözaltına alındı. Edinilen bilgilere göre 33 FC 312 plakalı aracıyla meclis binası önüne gelen M.E.F isimli şahıs aracını ateşe verdi. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri yönlendirildi. İtfaiye ekiplerinin zamanında müdahalesiyle yanan otomobil kısa sürede söndürüldü ve olay yerinden çekici yardımıyla kaldırıldı. Aracını yakan M.F isimli şahsın psikolojik sorunları olduğu ve tedavi gördüğü iddia edildi. Gözaltına alınan şahısla ilgili soruşturma başlatıldı.